Selam arkadaşlar. Bir karmaşık sayı sorusu için tekrar beraberiz. Son derece keyifli ve basit bir ayrıntı gerektiren soru arkadaşlar. Buradaki ayrıntıyı verebilmek için hemen sorunun çözümüne geçeceğim. Arkadaşlar, benim karmaşık sayımın küpü 1'e eşit olduğuna göre ben bu eşitliği sağlayacak karmaşık sayıları nasıl bulabilirim? Onu görelim. Sevgili 1'i öncelikle sol tarafa alıyorum arkadaşlar. Z küp eksi 1 eşittir 0. Bakın burası nedir? Bir küp açılımıdır. Küp farkı durumudur. O zaman nedir arkadaşlar? Ben bu ifadeyi z eksi 1 çarpı z kare artı z artı 1 şeklinde açabilirim. Ve bu kardeşim de ne eşittir 0'a. İşte bu çarpımın sonucunda bu çarpımın sonucunu 0'a eşitleyecek z değerlerini bulmaya çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın, birincisi bu ifadeyi 0 yapan z1 değeri olsun. Bu ifadeyi yapan z1 değeri ne olur bu durumda? 1 olur. Peki bu z1 kardeşimizin reel kısmı bu durumda 1'dir. İmajineri kısmı bu durumda 0'dır. Yani sanal kısım 0'dır. Peki koşula uygun mu? Ben size ne dedim? İmajineri kısmı yani sanal kısmı reel kısımdan büyük olacak dedim. O zaman bu kök benim için yeterli değil. Bu eşitliği sağlayan bu karmaşık sayıyı istemiyorum. O zaman istediğim hangisi? Şimdi ikinci çarpana geçiyorum arkadaşlar. Burada da iki tane z değeri bu eşitliği sağlıyor. Şimdi bu z değerlerini bulabilmek için önce diskriminantı bulmak istiyorum arkadaşlar. Bu nedir? B kare eksi 4ac. B kare kardeşimiz 1. Eksi 4ac ile yazacak olursak diskriminantımız nedir? Eksi 3'tür arkadaşlar. Şimdi z2 değerini bulmaya çalışalım. Bu kardeşimiz eksi b eksi kök diskrimant bölü 2a'dan eksi b'miz eksi 1. Diskrimantımız ise kök içerisinde eksi 3 bölü 2a olacaktır arkadaşlar. Pardon, 2 olacaktır. Orayı da bir düzeltelim. Şimdi bu durumda arkadaşlar bizim sevgili z kardeşimizin dikkat edin reel kısmı eksi 1 bölü 2 olacaktır. İmajineri kısmı tabii ki bunu z2 olarak adlandırdık. Z2'nin diyeyim. O da arkadaşlar ne olacaktır? Eksi kök 3 bölü 2 olacaktır. Eksi 1 bölü 2 eksi kök 3 bölü 2'den büyük olduğuna göre bu da koşula uygun değil arkadaşlar. O zaman bu da gitti. Şimdi üçüncüsünü bulalım. Üçüncü kardeşimiz ise eksi b artı kök diskrimant bölü 2a olacaktır. Bu durumda bu kardeşimiz eksi 1 artı kök içerisinde eksi 3 bölü 2. Yani bu vatandaşın da reel kısmı Bakın dikkat edin. Eksi 1 bölü 2 ve imaginary kısmı ne olacaktır arkadaşlar? Kök 3 bölü 2 olacaktır. Bu durumda görüyoruz ki arkadaşlar kök 3 bölü 2 nedir? Eksi 1 bölü 2'den büyüktür. O zaman aradığımız karmaşık sayının reel kısmı 1 bölü 2. Tabii ki eksi 1 bölü 2. Imaginary kısmı da kök 3 bölü 2'dir. Ben sizlerden bunun çarpımını istedim. Bu durumda da siz diyeceksiniz ki eksi kök 3 bölü 4 aradığımız cevaptır. Şimdi arkadaşlar cevabı verdikten sonra bir kısmını ayrıntılı anlatmaya çalışacağım. Bakın şu kök eksi 3 kısmına dikkat edin arkadaşlar. Bu kısım bizim sayımızın sanal kısmıdır. Şimdi bu kısım nedir arkadaşlar? Kök 3 ile kök eksi 1'in çarpımıdır. Yani bu ifade kök 3 i'dir. Ve ben o kısımların önündeki şu kısma ne diyelim? İ'nin önündeki şu kısma biz ne ad veriyoruz arkadaşlar? Sanal kısmımız adını veriyoruz. Ve size vermiş olduğum Z2 ve Z3'te de sanal kısımlar buradan gelmektedir. Paydadaki 2'yi de unutmayın. Öyleyse cevabımız eksi kök 3 bölü 4'tür. Sağlıkla kalın, keyifle kalın, kanalda kalın. Kendinize de iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.